Bizleri yeni bir İlmihal Dersleri programında buluşturan Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Salatü selam, tahiyyatü ikram, her türlü ihtiram Peygamber Efendimizin üzerine olsun. Kıymetli dostlar, hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, inayeti üzerimizde daim olsun. Mevlamız programımızı hayırlı, hayırlı mübarek eylesin. Değerli takipçilerimiz, daha evvelki derslerimizde namaz konusuyla alakalı mevzular işledik. Namazın farzlarını işledik. İnşallah bugünkü dersimizde namazın vacipleri üzerinde duracağız ve bu mevzuyla alakalı bize ulaşan suallere yanıtlar vermeye çalışacağız kıymetli hocamızla. Kıymetli hocam, farzları işledik, farzla alakalı malumatlar edindik. Peki vacip deyince ne anlıyoruz? Vacibin hükmü nedir? Bir şer'i delil olarak vacip deyince ne anlıyoruz?
Vacip, e, farzdan derece itibariyle daha düşük olan, sünnetten de derece itibariyle daha üstün olan şeyleri ifade etmektedir. Hanefi mezhebinde e, böyle bir ayrım yapılmıştır. Diğer mezheplerde vacip dediğimizde farzı anlamamız gerekir. Vacip e, ibadetlerimizde vardır. Farz, e, işte kılmış olduğumuz namazlarda vacip söz konusudur.
Vacip.
Hacca gittiğimizde hac fiillerinde vacip söz konusudur. Vacip olan ibadetlerimiz vardır. Kurban kesmek gibi, e, bayram namazı kılmak gibi, e, fıtır sadakası vermek gibi ibadetlerde vacip ibadetleri ifade eder.
Bayram namazı kılmak gibi, fıtır sadakası vermek gibi
Vacibi özellikle namaz açısından ele aldığımızda, kasten terk ettiğimizde namazı yeniden kılmamız gerekir. Yanlışlıkla yani sehven terk etmiş isek, namazın sonrasında hatırladığımızda sehiv secdesi yaparak o eksikliği gidermiş oluruz. Farzı terk eden bir kişi küfre düşerken, vacibi farzı inkar eden bir kişi küfre düşerken, vacibi inkar eden kişi küfre düşmez. Ama vacibi terk eden kişi günahkar olur.
günahkar olur, değil mi?
Evet.
Namazında bir eksiklik meydana gelir.
Tabi namazda da kasten e, terk ettiyse eksiklik vardır. Yeniden namazı kılması gerekir.
Evet. Namazın vacipleri nelerdir hocam? Onu bir sizden dinleyelim.
Namazın vacipleri, namaza Allahu Ekber e, sözü ile başlamak namazın birinci vacibidir.
Peki burada e, tekbire başlarken bazen Allah diye uzatıyoruz veya ber diye uzatıyoruz mesela.
Evet.
Peki bunda ne gibi sıkıntı olabilir?
Şimdi, şimdi e, kitaplarımıza baktığımızda Allahu Ekber, Allah en büyüktür. Allahu Ekber dediğimizde e Allahu Ekber anlamına gelir ki Allah en büyük müdür sorusuyla karşılaşmış olur.
Dür, değil mi? Bir istifham.
Kişi bunu kasıtlı yapıyorsa e, o zaman imanı noktada sıkıntıya girer.
Bilmeden de e, yapıyorsa dikkat etmesi gerekir, yoksa namazı gerçekleşmez. Hatta kasıtlı yapıyorsa bazıları şirke düşer.
Değil mi?
Bizim kitaplarımızda bu hükümlerde söz konusudur. Tekbir gerçekleşmez, tekbir gerçekleşmeyince namazın rükünlarından işte farz e, tekbir normalde farzdır. Allah kelimesini söylemek, o zaman namaz gerçekleşmemiş olur. Yani namazın yeniden kılınması gerekir. Bazı kardeşlerimiz sesli olarak tekbir aldıklarında bu yanlışa düştüklerine bazen şahit oluyoruz. Allahu Ekber diyerek uzattıklarına uzatılmaması gerekir.
Evet.
Oradaki baştaki e, elif harfini uzatmamak gerekir. İkinci olarak Ekber sözüne geldiğimizde Ekber'e de Ekber gibi uzatmamak gerekir. Onu, onun da uzatılmaması esastır.
Evet.
E, yoksa tekbirde sıkıntılar var demektir.
Tamam. İkinci olarak hocam vaciplere devam edelim.
İkinci olarak namazın vaciplerinden e, namazın her rekatında Fatiha suresinin okunması gerekir.
Okunması gerekiyor.
Gerek farz namazlarda, gerek nafile veyahut da vitir namazlarda, sünnet namazlarda, her namazda Fatiha'yı okumamız gerekir. Fatiha bizim mezhebimizde e, namazın vaciplerindendir Fatiha'yı okumak, ama başka mezheplerde farzı olabilmektedir. Çünkü Peygamberimiz Fatiha'sı olmayanın namazı yoktur anlamına gelen bir hadis zikretmiştir. E, Hanefi alimleri buna bir kişi namazda Fatiha'yı okumazsa namazdan elde etmesi gereken en iyi sevabı elde edemez. Yani namazı en mükemmel şekilde kılmış olmaz E, manasında bunu değerlendirmişler ve vacip hükmünü vermişlerdir. Diğer bazı mezhepler ise buna farz hükmünü vermişlerdir. Namazda vacibi farz, e, Fatiha'yı okumak, Fatiha'dan sonra da işte farz namazların ilk iki rekatında nafile yani sünnet namazlar ve vitir namazların bütün rekatlarında Fatiha'dan sonra da zammı sure dediğimiz Kur'an-ı Kerim'den bazı ayet-i kerime veyahut da sureleri okumak da vaciptir.
Yani Fatiha ile Zamm-ı Sure'nin ikisi orada kıraat yerine geçiyor, farz yerine gelmiş oluyor.
Her, her, evet her ikisi toptan kıraat yerine gelir.
Evet.
Aynı zamanda ikisi tane de orada vacip karşımıza çıkar. Aynı zamanda Fatiha'nın önce okunması da vaciptir.
Değil mi? Zamm-ı Sure'den önce okunması.
Yani orada evet Fatiha, Zamm-ı Sure ve bu ikisinin okunmasındaki sıra dediğimizde üç tane namazın vacibiyle karşılaşıyoruz. Önce Fatiha'yı okumak ve Fatiha'yı bütün namazların bütün rekatlarında okumak. Zamm-ı Sure'yi ise farz namazların ilk iki rekatında, nafile ve vitir namazların ise bütün rekatlarında okunması gerekmektedir.
Peki hocam Zamm-ı Sure'nin asgarisi nedir? Yani bunun kısalığı nedir?
Şimdi burada Zamm-ı Sure'nin kısalığı veyahut da uzunluğu dediğimizde karşımıza kıraat tarifi çıkar.
Uzunluğu nedir?
Kıraat tarifinde kıraat nedir dediğimizde mezhepte kabul edilen görüşe göre Kısa üç ayet veyahut da uzunca bir ayet okuduğumuzda kıraat gerçekleşmiş olur. Bu sebeple mesela Fatiha'dan sonra okunması gereken Zamm-ı Sure'de bizim kitaplarda geçen Müdhemmeten ayet-i kerimesini kişi okusa ve direktmen ondan sonra rükûya inse orada Zamm-ı Sure gerçekleşmiş olur mu? Olmaz.
Olmaz.
Onun için ne yapacak orada? Üç tane kısa ayet veyahut da üç kısa ayete denk gelecek olan bir uzun ayet okuması gerekir. O zaman oradaki ikinci vacip yani Zamm-ı Sure de gerçekleşmiş olur orada. En kısa şeyi üç ayet kısa.
Üç ayet.
Evet.
Peki namazlarda sürekli hani kısa olması babından İhlas ve Kevser suresini okumanın durumu nedir?
Evet.
Hani kısalık açısından yeterli olur mu?
Kişinin e, bildiği sadece İhlas ile Kevser suresi ise bütün namazları bu şekilde ikisini okuyarak, birisinde Kevser suresini, ikincisinde İhlas suresini okuyarak bu şekilde bütün namazlarını kılar.
Hı hı.
Ama öyle değil de Kevser ve İhlas suresinin yanında sekiz on tane de sure biliyorsa ama o surelerin hiçbirisini okumuyor, devamlı İhlas ve Kevser'i okuyorsa mekruh olur demişler. Yani devamlı aynı sureler değil, kişi biliyorsa farklı sureler veyahut da farklı ayetleri de namazda okuması gerekir.
Evet, yani sadece namazda namaz sure dediğimiz zamm-ı sure değil, diğer bildiği ezberleri de okuyabilir. Mesela Ayetel Kürsi'yi okuyabilir, Amener Resulü'yü okuyabilir.
Tabii tabii. Doğru bildiği şeyler okuması lazım. Evet.
Hatta uzun ayetleri dediğim hocam ikiye bölerek bir kısmını birinci rekatta.
Evet. Uz, uzun ayetler mesela Ayetel Kürsi gibi uzun bir ayet veyahut ondan daha uzun olan ayetler okuyorsa kişi bildiğini, bunların bir kısmını bir rekatta, ikinci kısmını ikinci rekatta okuyabilir.
Hı hı.
Yani bir ayeti ikiye bölebilir. Bu açıdan herhangi bir sakınca yoktur.
Evet. Hocam zamm-ı sure demişken farzların üçüncü ve dördüncü rekatlarında normalde sadece Fatiha okumamız gerekiyor ama sehven veya unutarak herhangi bir nedenle zamm-ı sure okusa namaza bir zarar verir mi?
Evet.
Yani
Normalde okumaması lazım. İşte Peygamberimizin kılmış olduğu namazlar bizim için önemlidir. O nasıl namaz kıldıysa ibadetleri benden alın demiştir. Biz de ona göre e, ibadetlerimizi yapmamız gerekir. Ha, burada farzların üçüncü ve dördüncü rekatlarında Fatiha'dan sonra herhangi bir surenin okunmaması gerekiyor. Ama kişi de sehven okumuş ise herhangi bir şey yapmasına gerek yok. Hanefi mezhebindeki kabul edilen görüşe göre.
yani orada herhangi bir farz gecikse de herhangi bir şey gerekmiyor.
Fetva. Evet, herhangi bir şeye gerek yok.
Evet. Devam edelim hocam vacipler.
Ee, namazlarda açıktan ve gizli okumamız gereken namazlar var. Bunlar da vaciptir. Açıktan okunması gereken namazlar gece namazlarıdır. İşte sabah yatsı namazı gibi, akşam namazı gibi bunların farzlarına baktığımızda. Gizli okunması gereken ise gündüz namazlarıdır. Gündüz namazlarında gizli okuması gerektiği yerde, yani gizli okumak kişinin kendi duyacağı kadar bir sesle okumasıdır. Bunu öyle değil de başkasının duyacağı kadar da açıktan okuyorsa kişi o zaman vacibi terk etmiş olur. E, hatırladığında namazın sonunda sehiv secdesi yapması gerekir. Veyahut da gece işte namaz kılarken kıldırıyor kişi.
Açıktan okuması gereken Fatiha'yı gizli okudu. İmam o zaman ne yapacaktır? Son namazın son oturuşunda tahiyyat sonrasında sehiv secdesi yaparak namazını tamamlayacaktır. Bu açıdan da gizli ve e, açıktan okumalarında namazın vaciplerinden olduğunu bilmemiz gerekir. Ee, secde e, meselesi var. Namazın vaciplerine baktığımızda. Secdede alınla birlikte burnun da yere konulması namazın vaciplerindendir. Namazın farzı dediğimizde hani Peygamberimiz buyuruyor ya, yedi aza üzerine secde etmekle emrolundum buyurulmakta.
Evet.
Oradaki yedi aza nedir? Eller, dizler, ayaklar. Ondan sonra başın konulması. Başın konulmasında alnın yere konulması namazın farzlarındandır. Hatta ayağın yere konulması namazın farzlarındandır. Bu sebeple bir kişi e, ben secde ettim ama secdem oldu mu olmadı mı gibi bir şüphe içerisindeyse kendisini şöyle değerlendirmesi gerekir. Bir, alnı secdeye koyduğu esnada secdeye yerinde miydi? İkincisi, burnu secde yerinde miydi? Ayaklar secde yerinde miydi? Yani yere dokunuyor muydu bunlar? Alın ile ayaklar yere dokunduysa farz yerine gelmiş olur. En azından ayağın bir tanesinin secde e, esnasında yerde olması gerekir.
Evet. Tesbihleri söylerken
He, en azından bir Sübhane Rabbiyel Ala denilecek kadar secde esnasında ayakların ikisinin veyahut da bir tanesi yerde ise o ayaklar yere değmiş kabul edilir.
yerde olur.
Yani yerine gelmiş kabul edilir. Alın da yere değdiyse farz gerçekleşmiştir.
Evet.
Alınla birlikte burnumuzu yere koyduğumuzda işte namazın vacibi de gerçekleşmiş olur.
Vacip.
Bu açıdan alınla birlikte burun da yerde olacak, ayakların da yerde olması gerekir.
Yani o zaman baş
Burnu yere koymak namazın vaciplerindendir.
vaciplerinden. O zaman alnı hani takke veya sarık gibi veya başörtüsü gibi bir şey olduğu zaman değil mi? Alnımızı açacağız ki o farz yerine gelsin.
İşte tabii yani alnın, e, alnın bulunmuş olduğumuz yere alnımızı koyabilmemiz gerekir.
Tamamen o halıyı yeri.
Özellikle kış aylarında e, başımıza geçirdiğimiz şeyler kalın ise veyahut da işte namaz kılarken sarık kullanıyorsak, sarık alnımızın yere değmesini engelliyorsa o zaman bizim e, secdemiz gerçekleşmemiş olur.
Hı hı.
O zaman ne yapacağız? Alnımız yere değecek şekilde o kafamıza giymiş olduğumuz şeyleri buna göre de ayarlamamız gerekmektedir. Namazların e, vaciplerinden bir tanesi de dört rekatlı namaz veyahut da üç rekatlı namaz kıldığımızda bunların ilk oturuş, ilk oturuşta namazın vaciplerindendir. Dört rekat veyahut da üç rekatlı namazda ikinci rekatta oturmamız namazın vacibindendir.
Kade-i ula diyoruz.
Bu da e, buna kade-i ula diyoruz, evet.
Peki hocam orada hani unuttuk, kalktık ee, ama hatırladık. Peki oradaki hangi durumda telafi edebiliyoruz?
Şimdi orada e, secdeden kalktığımız anda oturmamız gerektiği halde kalkarken aklımıza geldi, ben oturmam gerekiyor. Burada e, kade-i ula oturmak vaciptir diye kişinin aklına geldiyse Hangi durumda aklına geldi bu? Ona bakacağız. Oturmaya daha yakınsa aklına geldiği zaman hemen oturması. Orada tahiyyatı okuması gerekir. Ama öyle değil de ayağa kalkmaya, yani kıyama daha yakınsa kişinin aklına gelmiş olsa bile orada artık kıyama durması gerekir. Oradaki şey nereye yakınsınız?
Kıyama kalktı. Ondan sonra ne yapması icap eder?
Oturmaya mı yakınsınız, ayağa kalkmaya mı yakınsınız?
Hı hı.
Kıyama kalktıysa kişi namazın son rekatında sehiv secdesi yapması gerekir.
Seviye.
Yani çünkü unutarak bunu terk etmiştir. Oturduğu zaman Tahiyyat suresinin de okunulması mesela tahiyyatlarda vaciptir. Buna da dikkat etmek gerekir. Teşehhütte bulunmak ve tahiyyatı okumak. Namazın sonunda sağ ve sol taraflara selam verilmesi namazın vaciplerindendir. En azından Esselamu Aleyküm sözünü söylemek namazın vaciplerindendir. Namazı e, bitirirken sağ ve sol taraflara selam verilmesi e, bu açıdan önemlidir. Bunu da terk etmemek gerekir. Esselamu Aleyküm sözünü söylediğimizde namazın bir vacibini de yerine getirmiş oluruz. Namazın vacipleri aynı zamanda farz olan fiillerin de sırasıyla yapılmasını gerektirir. Namazın içerisindeki farz olan fiiller nedir dediğimizde, işte rükünler diyoruz ya, iftitah tekbirini aldık, kıyamda durmamız gerekiyor. Sonrasında rükûya varacağız. Daha sonrasında secdeye varmamız gerekiyor. Yani bunlarda da sıraya uymak durumundayız. Ayağa durduk, kıyamda durunca direktmen secdeye gidip de rükûyu terk edersek o rekat gerçekleşmemiş olur. Veyahut da rükûya vardık, rükûdan sonra secdeye gitmemiz gerekiyor bir sonraki rekata kalkmadan önce. Ama öyle değil de kişi rükûya vardıktan sonra secdeyi terk edip da oturmadan ikinci rekata kalkarsa yine bu kişinin e, rekatı gerçekleşmemiş olur. Bu açıdan namaz içerisindeki fiillerde sıraya uyma şartı vardır Hanefi mezhebine göre.
Evet.
Bazı mezheplere göre bunun e, farz olduğunu bilmemiz gerekir.
Yani farzın hem sırayla yapılması hem de geciktirilmemesi gerekiyor.
Bunlar gerçekleşmediğinde tabi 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 geciktirilmemesi gerekir.
Şimdi kaide-i ulada e, tahiyyattan sonra üçüncü kadar kalkmamız gereken bir yerde e, geciktirdiğimiz zaman, mesela Allahümme salli ala Muhammed dediğimiz zaman bir o geciktirme olduğundan dolayı değil mi sehv secdesi?
Geciktirme olursa. Sonunda da sehiv secdesi yapmamız gerekiyor. Yani vacibin tarifinde biz onu söylemedik ama vacip e, tarifinde bir de sehiv secdesi var.
Hı hı.
Sehiv secdesi yapmak da vaciptir. Sehiv secdesi e, ne zaman yapılır? Sehiv secdesi namazın içerisindeki farzlardan bir tanesi geciktirildiyse, vaciplerden bir tanesi terk edildi veyahut da geciktirildiyse bu sebeple sehiv secdesi yapılması gerekir. Hatta vacip birkaç tane vacibi kişi e, unutarak terk etmiş olsa bile sonunda bir sehiv secdesiyle e, namazını tamamlamış olur.
Hocam kunut duaları var. Kunut dualarını unuttuğumuz zaman e, ne yapmamız lazım?
İşte kunut duasını unuttuğumuzda da, yani e, kişi unuttuğundan sorumlu değildir ama farzları unutursak namaz gerçekleşmemiş olur.
E, namaz esnasında işte vacipleri de unutur ama son esnada da bunu hatırlarsak biz son oturduğumuzda yine sehiv secdesi yapmamız gerekir. Yani çünkü onların da okunması Hanefi mezhebine göre e, kunut duası vacip olduğundan özellikle vitir e, namazında kişinin son rekatta bunu hatırlıyorsa sehiv secdesi yapar ama hatırlamıyorsa, namaz bittikten sonra da hatırlamadıysa Allah kabul etsin e, deriz.
Evet, evet.
İyi niyet üzerine olmak lazım ama kasıtlı olarak vacipler terk edilirse e, mezhepteki görüşe baktığımızda o kişinin namazı tamdır ama yeniden namazı da iade etmesi de gerekir.
Hocam aslına baktığımız zaman hani menduplar sünneti, sünnetler vacipleri, vacipler de farzları ihmal ediyor aslında. Yani bunlara dikkat ettiğimiz zaman e, kamil manada bir namaz kılmış oluyoruz.
Evet, tam anlamı noktası. Evet, e, o açıdan genelde biz bunun eğitimini alıyoruz ama işte farzı şudur, vacibi şunlardır, sünnet bunlardır diye halkımız belki bilmeyebilir. Bu sebeple daha çocuktan e, namaz öğretilirken şu farzıdır, bu vaciptir deme yerine işte namaza şöyle başlayacaksın, işte şöyle oturacaksın, şu sureleri okuyacaksın diye öğretilir.
Yani
Bu sebeple daha sonra bunun ilmini elde etmeyenler namaz bunların hepsidir der. Yani farzı şudur, vacip budur ayrımını bilmediğinden, sünneti ayrımını bilmediğinden herhangi bir sünneti terk etmekle farzı terk etme arasında bir fark görmeyebilir.
tabii. Görmeyebilir.
Ama Müslüman olmamız hasebiyle ibadetleri de e, bizler bilmemiz gerekir. Bu sebeple ilmihal bilgisi demişler. Bir Müslümanın e, günlük hayatında karşılaşacağı problemler, ibadetler olsun, sosyal hayatla alakalı ilmihal bilgisi diye ilmihal kitapları ortaya çıkarılmıştır. Bunları da en azından bir Müslümanın bilmesi gerekir. Orada efali mükellefin olan ibadetlerin farzları, vacipleri, sünnetleri, müstahapları, mendupları veyahut da ibadeti bozan durumlar yahut da mekruh kılan durumların hepsi ayrıntılı bir şekilde açıklamıştır. O kitaplara da müracaat edilmesi gerekir.
Yani biz abdest alırken hem farzını hem sünnetini hem mendubunu hepsine dikkat ediyoruz ki kamil manada bir abdest oluyor.
Evet.
Hocam namazda okunan e, tilavet secdeleriyle alakalı ne yaparız? Şimdi tilavet secdesi okuduğumuz zaman
Namazda tilavet secdesi nerede okuyoruz? Kıraat esnasında okuyoruz.
hı hı.
Yani Fatiha'dan sonra okuyacağımız olan surelerde, ayet-i kerimelerde. Eğer tilavet secdesi ifade eden ayet-i kerimeleri orada okuyorsak, okuyacağımız o ayetten sonra mesela Alak suresinde son ayette okuduktan sonra direktmen işte rükûya gidiyoruz, secdeleri yapıyoruz. Yani normal namazın secdesiyle birlikte o secde tilavet secdesi yerine de geçmiş oluyor. Ama öyle değil de e, secde ayetini okuduktan sonra en azından üç ayet veyahut da daha fazla ayet-i kerime okuyacaksak o zaman ne yaparız? Tilavet secdesi geçen ayeti okuduktan sonra direktmen Allahu Ekber diyerek kıraat esnasında secdeye gidilir. Kişi orada secdesini yapar. Ondan sonra tekrar ayağa kalkıp kıraatine devam eder. Sonraki ayetleri okumaya başlar. Tilavet secdesi e, terk edildiğinde ne olacaktır? Yine namazın sonunda sehiv secdesi yaparak Namazın sonunda kişinin aklına geldiyse namazını o şekilde tamamlaması gerekmektedir.
Evet. Hocam bir de son olarak tadili erkan mesela. O da çok önemli. Kavme celse kavramları var.
Evet.
Bunlar da namazın vaciplerinden. Hani farz diyenler de var.
Hanefi, mez Hanefi mezhebinde bunlar da özellikle İmam-ı Azam Ebu Hanife ve İmam Muhammed'e göre namazın vaciplerindendir. E, bu açıdan bir kişi rükûya gittiği zaman tam manasıyla işte ellerini dizine koyduktan sonra belli bir süre orada durması, en azından Subhane Rabbiyel Azim diyecek kadar bir süre, bir kere de olsa diyecek kadar bir süre durması. Daha sonra tekrar ayağa kalkıp vücudun bir sakinleşmesi, sonrasında secdeye varıp bir kere de olsa Subhane Rabbiyel Ala diyecek kadar secdede işte alnın, burnun, ayakların yerde olması, e, secdeden kalkınca oturması, vücudun sükun bulması, sonradan ikinci secdeye gidip tekrar aynı e, hareketleri yapmasına biz tadili erkan diyoruz.
Olması.
Bunun da terk edilmemesi gerekir. E, bunu da kişi terk ettiği zaman işte orada yine sehiv secdesi yapması gerekir.
Yani hususuyla kavme ve celsede dikkat etmemiz gereken, yani uzuvların tamamen sükunete ermesi, hareketin kesilmesi, uzuvların yerine yerleştirme çok bazen görüyoruz.
Evet.
Hani Semiyallahu limen hamide dediği zaman Allahu Ekber diyor. Yani oradaki o kavme gerçekleşmeden e,
Evet, bazı kardeşlerimiz onu yapıyor. Yani rükudan kalkıyor, daha tam rükudan doğrulmadan, evet, doğrulmadan secdeye iniyor.
onu dikkat etmek. Doğrulmadan, hareket kesilmeden,
Veyahut da birinci secdeden tam kalkmadan ikinci secdeye gidiyor. Yani bunları kişi e, kasıtlı olarak yapıyorsa e, vacipleri terk ediyor demektir. Ama kasıtsız olarak bilmeden yapıyorsa da buna dikkat etmesi gerekir. E, çünkü namazın aslıyla alakalı bir mesele bunlar da. Bazı kardeşlerimiz işte namazda acele ederek e, böyle yapıyorlar, yapılmaması gerekir. Çünkü e, vacibi terk etmek kasıtlı olduğu zaman o namazın iade edilmesini gerektirirken, yanılarak e, terk etmek ise namazın sonunda sehiv secdesi yapmasını gerektirmektedir. Onları yapanlar sehiv secdesi yapmıyorsa da namazda eksiklikler meydana geliyor demektir.
yani bize Miraç hediyesi olan namazımızda, yani Miraç heyecanı yaşamak için farzına, vacibine, sünnetine, mendubuna değil mi?
Evet.
Dikkat etmemiz lazım. Kamil manada bir namaz kılmak gerektiğini biz anlıyoruz.
Evet, çünkü Peygamberimiz ibadetleri benden alınız demiştir. Peygamberimiz nasıl namaz kıldıysa bizim de aynı şekilde namaz kılmaya çalışmamız gerekir. Peygamberimiz farzın yanında işte kendisi de e, sünnet dediğimiz veyahut da bazı noktalarda vacip demiş olduğumuz fiilleri veyahut da sözleri de işlemiştir. Biz de o şekilde namazımız en mükemmel bir şekilde olsun istiyorsak, en güzel şekilde sevap elde etmek istiyorum diyorsak, bu demiş olduğumuz farz-ı, vacibi, sünnetiyle birlikte mekruhlarından sakınarak namaz kılmamız gerekir.
Evet, Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz hocam verdiğiniz malumatlardan.
Ben teşekkür ederim.
Kıymetli takipçilerimiz, bugün programımızı burada bitiriyoruz. Ee, İnşallah önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.